Hepinize merhabalar. Bugün evinizi akıllandırabileceğinizi biliyor musunuz? Bu akıllı priz sayesinde evinizdeki tüm elektronik aletlerinizi akıllandırabiliyorsunuz. Uzaktan aç kapa yapabilir, uzaktan kontrolle geri sayım yapabilir veya uygulama içerisinde o ürüne taktığınız fişte ne kadar kilowatt yaktığınızı günlük, aylık takip edebileceğiniz bir yerde bulunuyor. Ürünün tasarımına baktığımızda küçük ama gerçekten işlevi büyük olan bir ürün. Bir adet şımartteknoloji üzerinde kullanım kılavuzu yer alıyor. Sadece baktığımızda da bir adet içerisinden bu şekilde akıllı kullanabileceğiniz bir priz çıkıyor. Ürünü prize taktığınızda bu şekilde mavi ışığı yanıyor ve uygulama üzerinden de giriş sağladığınızda burada akıllı priz olarak çıkıyor. Ve buradan baktığınızda bastım, kapandı ve bastım, açıldı. Ürünün detaylı incelemesi YouTube kanalımda var. Kurulumunu da YouTube kanalımdaki videodan izleyebilirsiniz. Sizce bu akıllı priz hayat kurtarır mı size soruyorum. Çünkü evinizdeki buzdolabı, klima, herhangi bir şeyi bununla kontrol edebilirsiniz.